Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. İşaret levhaları dediğim ustaların hayat prensipleri gösteren akılane, hakimane mısraları üzerindeyim bugünlerde. Yani zira onlar ya aşıkane söyler ya hakimane söyler. Aşıkane mısraları anlamak epey bir iştir yani herhalde aşk yaşanır anlatılmaz denir ya, öyle bir şey. Tatmadan insana garip bile gelebilir. Fakat hakimane olanlar biraz daha farklı bir yapı arz ediyor. Dikkatle düşününce insana vay be dedirten, insanı düşündüren, farklı bir bakış açısı getiren, hayatı anlamayı kolaylaştıran şeylerdir hakimane. Bu sahada da işte Nabi vardır, Kafilebaşı, Fenni, Ziya Paşa, Diyarbakırlı Said Paşa, Çelebizade Asım. Çok önemli isimler var. Lebibi Amidi isminde bir şairden iki beyt çok dikkatimi çekti. Lebibi Amidi, akıl sahibi falan demek, akıllı, iyi düşünen demek. Lebib Amidi de Diyarbakırlı demek. Sebu'yu pürsada vermez, tehihum sazdan kalmaz. Yesarın ketmeder mal ehli, müflis devletin söyler. Söyler redifli, bu Koca Ragıp Paşa'ya nazire besbelli. Şecaat arz ederken merdi Kıpti sirkatin söyler demişti. Kahramanlığını anlatırken yaptığı hırsızlığı anlatır bazıları. Çünkü geçmişinde ancak o vardır diye gayet nükteli bir biçimde sohbet sırasında herkes ne varsa kutuda çıkarır demeye geliyor. Ona nazir olduğu belli tarihen çünkü sonradan gelmiş. Sebu'yi pür sada vermez. Dolu küpten ses çıkmaz diyor. Yani içi dolu olan bir küpe böyle vursanız tok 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 bir ses gelir. Böyle fazla gürültü çıkmaz. Tehihum sazdan kalmaz ama boş fıçı öyle değil. Epey gürültü çıkarır. Peki buradan nereye varıyor? Yesarin ketmeder mal ehli müflis devletin söyler. Zengin olan, mal sahibi olan kişi malını gizler, anmak istemez, konuşmaz ama fakir devletini, müflis daha doğrusu, fakir değil, müflis, iflas etmiş olan da devletin söyler. Geçmişte şöyleydi, bugün böyle, şunu aldıydım, sattıydım, ya şunun vardı, bunun vardı diyerek boş küpten fazla gürültü çıkar diyor. O yüzden çok konuşmak, efendim, boş tenekeden çok ses çıkar diyerek de hafife alınmıştır. Ti'ye alınmıştır hafiften. Kemal erbabı arayışla asla iftihar etmez. Değildir hürmeti mushafların cildi mutalladan. Yine Lebib'in çok yakışıklı söylemiş gerçekten. Kemal erbabı olan olgun kişiler süs ile kılık kıyafetle övünmezler. Bindiği arabayla, oturduğu ev ile, sahip olduğu servetle övünmez. Benzetme muhteşem çünkü diyor mushafların hürmeti cildinin güzelliğinden değildir. Allah kelam olduğu için kıymetlidir.
<laughs> Yani yapılan benzetme o kadar akılda kalıcı ve o kadar güzel, e, öğretici bir mahiyet arz ediyor ki imrenmemek mümkün değil. Yani bu şekilde ifade gücünü kaybetmek esas da büyük kayıp. Yani onu farkına pek varamıyoruz belki. Eylemez irası hüsn arayişi bettinetin, zinet olmaz mara endamındaki nakşu nigar. Koca Ragıp Paşa. Yani af buyurun, biraz çok <laughs> ağır bir dil kullanır. Usulü odur. Ancak mana öyle karmaşık değil. Cinsi bozuk olan, kalitesiz, ahlakı bozuk olan birisi çok güzel giyindi diye, kuaförden çıktı diye, ne bileyim makyaj yaptı diye güzel olmaz, sevimli olmaz. Nitekim üzerindeki desen çok güzel de olsa yılan asla sevimli değildir diyor. Verilen örneğe bakınız yani. Hakikaten bu yılan derisinden çanta yaparlar, ayakkabı yaparlar, kemer falan çok gösterişlidir ama engerek yılanının üstündeki deseni bir düşünün yani. Desenin güzelliğini kim görür? Yılan soğuk bir kere yani. Yılanın üstündeki desen gibi kötü ahlaklının üzerindeki bettinet. Yani aslında kötü ahlaktan da öte bir şey söylüyor. Mayası bozuk demek yani. Bettinet olana, mayası bozuk olana hiçbir arayış yani süs güzellik vermez, irası hüsn etmez. Yine Koca Ragıp Paşa'dan bir vücut olmak gibi yoktur cihanın rahatı. Gör ki simürgün ne damı var ne de sayyadı var. Tam Ragıbane, Koca Ragıp Paşa üslubu. Yok olmak gibi rahat yok alemde diyor. Bir vücut olmak gibi yoktur cihanın rahatı. Yok olmak ne demek? Yani fani olmak, fena bulmak ne demek? Elbette uzun uzun anlaşılması, anlatılması gereken bir şey ama varlık iddiasından sıyrılmak, benlikten kurtulmak, efendim nefsinin tahakkümünden kurtulmak diye özetlenebilir. Ancak öyle rahat edersin diyor ama verdiği örnekler cidden ustalığını gösteriyor. Gör ki simürgün ne damı var ne de sayyadı var. Simürk, otuz kuş demek. Anka kuşunun adı, efsane kuşu. Simürk, anka. Var mı böyle bir kuş? Yok. Efsanede var, hikayesi var, anlatılıyor. Ama onu avlayan yok, peşine düşen avcı yok, ona kurulan tuzak yok. Neden? Cismi yok çünkü. Varlık iddiası yok çünkü. Fena bulmuş çünkü. Sen de ancak rahatı bu şekilde bulabilirsin diyor. Mehmet Emin Beli, bir başka usta. Beli Bursalıdır. Yani böyle kaybolmuş ne isimler var. Emin Beli, Mehmet Emin Beli Usta diyor ki siyah tab'an olur ruşen dilanın düşmeni canı.
Ki düzdi tire ruzu daima dilgir eder mehtap. Yine muazzam bir benzetmeyle verilen bir hayat dersi. Aydınlık tabiatlı, nurlu, güzel, efendim ahlaklı insanlar, kara kalpli, katı kalpli insanların can düşmanı olur. Onları öldürmek isterler, yok etmek isterler. Güzel insanları sevmezler. Neden? E, gece hırsızlık yapmayı meslek edinen adam mehtabı sever mi diyor. Onun aydınlığında aybı ortaya çıkacağı için, kaç paralık adam olduğu belli olacağı için aydınlık kimseleri sevmezler ve onlara can düşman olurlar. Birçok insan ilişkisini de izah eder. Yahu ben ona ne kötülük yaptım, niye karşıma çıkıyor? Yani aslında bir filmde, esaslı bir filmde replik olarak duymuştum. Dürüst olmak tehlikelidir diyor. E, tehlike o işte. Kötü insanların hedefi haline gelir. Ama bu noktada takınılacak tavır nedir? Ecdat bunu da göstermekten geri durmamış. Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni. Ne doğruyu aç gördüm ne eğriyi tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Evet diyor, doğru olduğum zaman tehlikeli, atarlar. Kimse beğenmez. Dokuz köyden kovarlar. Ok gibi olunca atıyorlar, oku atarlar. Yay eğri olduğu için elde kalır. İtibar görür, duvara asılır. Doğru. Ama son tahlilde doğru aç değil, eğri tok değil. Halbuki eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Valla birisi atarsa birisi de tutar der yani. Tevekkeltu alallah. Cesaretle kadere iman eden kederden emin olur. Orijinal söyleyişinde bilirsiniz. Men amene bil kaderi emine minel kederi. Ben niye dert edeceğim diyor. İnsanlar beğenmezse beğenmesin. Aferin demezlerse demesinler. Doğru olanın huzuru olur, rahatı olur, iç huzuru olur. Ahirette rahat eder, vicdanı rahat olur. Endişesiz yaşar. Hainler korkak olur derler. Kötü ahlaklı olan, herkes tarafından imrenilen, vay be kedi gibi dört ayağı üstüne düşüyor filan denilse bile, herkes tarafından kıskanılan bir pozisyonda olsa bile iç huzuru olmayacaktır. Son tahlilde yüzü gülmeyecektir. Doğru olmanın riski alınmaya değer diyor yani. Ne doğruyu aç gördüm, ne eğriyi tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Fenni Üstad'ın Hüner redifli gazelinden iki beytte anılsa iyi olacak. Cürmi azamdır vücud isnade dersen kendine, varını fenni vücudi hakta ifnadır hüner. Varlık iddiasında bulunmak büyük suçtur, cürmi azamdır ey fenni. Hakta varlığını yok etmektir hüner.
Varlık iddiasında olmak değil, kendini yok etmektir hüner. Ahu feryat eyleyip halka duyurmak iş değil. Ateşi aşkı yürekte setru ihfadır hüner. Bu son beyt çok yakışıklı. Hadi bir daha okuyalım. Ahu feryat eyleyip halka duyurmak iş değil. Ateşi aşkı yürekte setru ihfadır hüner. Ah edip, feryat edip, ağlayıp sızlayıp insanlara duyurmak iş değil. Aşkın ateşini yürekte gizlemektir hüner. Ahu feryadın fuzuli incidiptir alemi, gerbelayı aşk ile hoşnut isen kavga nedir? Demedi mi Fuzuli? Bülbülü azarlıyor. Ahu feryadın fuzuli, bülbül gibi kendisini yani feryat eden kendisi bülbül yerine koyarak alemi incittin, çok gürültü yaptın. Halbuki ahu feryadın fuzuli incidiptir alemi, ger belayı aşk ile hoşnut isen kavga nedir? Halbuki davan neydi? Aşkın belasına talip olmuştun. Bununla hoşnut olacaktın. Söz vermiştin. Seni sevmekten maksat dert ve gam tatmak demiştin. Şimdi ne oluyor da feryat ediyorsun? Sana yakışıyor mu? Sesini kes diyor sevgili izleyenler. Allaha ısmarladık.
Katılım Evim, Hayati İnançla Söz Arasındayı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?